Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Etkili bir bir şut. Şut ve gol, gol! Öyle bir noktaya gitti ki top, kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. Açılışı yaptı, öne geçtiler. Rakibinin peşinde. Evet, karar faul. Güzel pas. Kaptırdı topu. Topu alır almaz hemen basıyorlar ve düşünme fırsatı bile vermiyorlar.
Tehlikeli geliyorlar. Gidemedi, daha fazla durdurdular. Kenara verdi pası. Tüm takım gol için yükleniyor. Düşürüldü orada, karar faul. Şık bir pas. Batshuayi. Gol pozisyonu, bir şut. Çok düzgün bir vuruş ve topu ağlarla buluşturdu. Fenerbahçe arzulu ve istekli mücadelesi sonucunda beraberlik golünü buldu. İyi or- Şut! Ve gol! Takımını öne geçiren golü kaydetti. Beşiktaş öne geçiyor. Tekrar kazandı topu. Evet, oyun orta sahada kilitlenmiş durumda. Gol pozisyonu. Bir şut. Her şey güzel, son vuruş iyi değil.
Şu nasıl kaçar, akıl almıyor gerçekten.
En geriye döndü. Uzun bir top kaleciden. İrfan geçit vermiyor orada. Omuz omuza mücadele. Ferdi, karar faul. Son dokunuş kaleciden. Beşiktaş bir şut. Direkt kale ama yakından kaçtı gol.
Müthiş bir şut.
Fenerbahçe hala geride sürdürüyor mücadeleyi ve ilk yarıda artık son anlar. beş dakika sonra ilk devre bitiyor. Ve hakemin cebinden sarı çıktı. Bir şut. Öne doğru gönderdi. Masuaku. Hakemin düdüğü ilk devreyi bitirdi. İkinci devre başladı. Fenerbahçe bir şut. Kaleci iyi yer tuttu ve hata yapmıyor.
Refleksleri çok güçlü. Son anda kurtardı.
Bir kafa. Kaçtı. İstediği gibi vuramadı ve değerlendiremedi. Taç. Batshuayi. Gol pozisyonu, attı şutu. Gol! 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 Ve beraberlik golü geldi. Çok çok heyecanlı bir mücadeleye şahit oluyoruz. Topa vurmadan önce çok iyi pozisyon aldı ve net vuruşla ağları sarstı.
Maça yeniden eşitlik geldi. Arka arkaya karşılıklı goller izliyoruz. Batshuayi. Faul. Şut. Fırsatçı golcü affetmedi. Müthiş bir geri dönüş hikayesi. Fenerbahçe aradığı golü buldu. Rakibinin peşinde. Şimdi verdi pası. Kaptırdı topu. Şut. Karara itirazlar var ama hakemin umurunda değil. Bir şut. Nefis bir gole imza atıyor. Kaleci çaresizliğe uzandı. Nefis bir gole imza atıyor. Kaleci çaresizliğe uzandı. Kalitesini, klasını konuşturdu bu golle. İzliyoruz değerli izleyiciler. Tüm oyuncu şut. Yok böyle gol, yok böyle gol. Nefis bir gol. Nefis bir gole imza atıyor. Kaleci çaresizliğe uzandı. Öyle bir gol attı ki tribünlerde herkes ama herkes ayakta alkışlıyor. Olağanüstü bir gol.
Hocasının yüzünü kara çıkartmadı. Oyuna girdi ve golünü attı. Teknik direktörün bu hamlesi oyunun seyrini değiştirdi. Fenerbahçe bu golle öne geçiyor. Korner. Beşiktaş. Bir kafa. Etkisiz bir atak oldu. Orta alanı çabuk geçtiler. Emre. Atak gelişme eğiliminde, organize çıkıyorlar. Batshuayi. Bir şut. Fenerbahçe. Batshuayi. Müdahalesini faul olarak değerlendirdi hakem. Topun başında ve ceza sahasında itişmeler var. Direkt kaleye vurdu. Bir voley. Dışarı gitti.
Yani denemesi iyi tabi ama pas verse belki daha etkili bir atak olabilirdi.
Bir orta, bir kafa. Şut. Fakat şutu dışarıya. Beşiktaş bir değişiklik yapıyor ve yeni bir isim maça girecek. O bölgeye taze bir kan olacak.
Zaman gittikçe azalıyor. Ceza sahasına daha yakın oynamaları lazım.
Hakemi kandırmaya yönelik bir hareket ve hakem sarı kartı gösterdi. Şut şimdi attı şutu. Maç berabere bitti ancak açık söylemek gerekirse son ana kadar nefeslerimizi kesen bir mücadele oldu. Bol pozisyonlu atak bir futbol izledik bugün. Fenerbahçe, Fenerbahçe. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar.